Arkadaşlar, Çokgenler kitabımızın görev testlerine devam ediyoruz video serimizle. altıncı testi çözeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Birinci soruya baktığımızda birinci soruda bir açı sorusu x kaç derecedir denmiş ve gördüğümüz gibi D E ve B E açıortaylar verilmiş. Burada şöyle bir hamle yapmak istiyorum. Şimdi şuradan D köşesinden bir iç açıortayı çiziyorum. Bunun sebebi şu. Şimdi bakın buradan bir açıortay çizdiğimizde arkadaşlar, böyle biraz daha büyüteyim. Şu açıya A, A, B, B diye isim verdiğimizde şöyle bir e, şey biliyoruz. Şu açımızın toplamı yüz seksen derece. Yani iki A artı iki B eşittir yüz seksen derece ise A ile B'nin toplamı doksan derece olur. A ile B'nin toplamı doksan derece. Bu dursun. Peki bir de şöyle kuralımız vardı. Biraz önce diğer testimizde de kullanmıştık. Şuradaki açının ölçüsüne Y dersem buradaki Y açısı da Y açısı da yetmiş eksi elli bölü iki idi. Karşılıklı iki açıortay arasındaki açı yetmiş eksi elli bölü iki. Yani Y açısı on derece. O halde Y açısının ölçüsü on derece ise şurada da zaten A artı B'nin doksan olduğunu gördük. O halde bizden istenen X açısının ölçüsü de doksan on yani seksen derece olarak bulunmuş olur. İkinci soruya baktığımızda ikinci soruda A B C D dörtgeninde x uzunluğu sorulmuş. Önce arkadaşlar A ile C noktalarını birleştirdiğimde burada şöyle bir şey görüyoruz. dört var, dört kök üç var. Pisagor'dan şu kenarın uzunluğunu sekiz buluruz. Bu arada aynı zamanda burada bir otuz altmış doksan üçgen olduğunu görelim. Yani şuradaki açımız otuz derece, dört kök üçün karşısı altmış derece. Peki toplam yüz elli vermişti bize. altmış varsa buraya kaldı doksan. Buradaki A D C üçgenine baktığımızda dik üçgen, bir kenarı on, bu kenar sekiz. Dolayısıyla x uzunluğu altı santimetre buluruz. Üçüncü sorumuzda, şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar birçok öğrenci arkadaşımız genelde çok böyle yanlış yollara girerler. Ee, en çok yapılan yanlışlar işte kırk beşin karşısında hemen dik çizme. Bakın bu tip böyle dik çizerek yapılır ama işlem çok uzun çıkar. Çok daha basit bir yöntem kullanacağız. Yani bu dik çizmeyi yapmıyorum. Şimdi bakın şöyle bir e, şey yapmak istiyorum. A D'yi doğrusal olarak uzattığımızda aynı zamanda B C doğru parçasını da uzattığımızda burada bir doksan kırk beş kırk beş üçgeni olduğunu gördük. Ve yirmi kök iki ise hipotenüs, dik kenarların uzunluklarının yirmi santimetre olduğunu biliyorum. Bu kenarın uzunluğu yine yirmi santimetre. on beş ise buraya kalır beş. sekiz var buraya kalır on iki. O halde bizden istenen x uzunluğu on üç santimetre buluruz.
Dördüncü sorumuzda bir açıortay verilmiş dörtgende. Şimdi üçgende açıortay kuralımız vardı. Şöyle bir hatırlayalım bunu arkadaşlar. Bir üçgende bir açıortay verildiğinde şu doğru parçası açıortay olmak şartıyla açıortay üzerindeki bir noktadan çizeceğimiz dikmeler birbirine eşit idi. Şu dikme ile şu dikme birbirine eşit. Aynı zamanda bu dikmelerin kolları birbirine eşitti. Bunu hatırlıyoruz. Peki o zaman burada B C doğru parçasını bir miktar uzatırsam ve D noktasından da bir dik çizersem o zaman burası on iki ise bu kenarın uzunluğu da on iki olur. Şunlar birbirine eşit. Aynı zamanda bu kenarın toplam uzunluğu on altı ise buranın da on altı olması gerekiyor. O halde buraya beş santimetre kalır. Bizden istenen x uzunluğu beş, on iki, on üç üçgeninden x eşit on üç santimetre bulur. Beşinci soru. Arkadaşlar beşinci sorumuz çok dikkat isteyen bir soru. Şimdi burada e, A, B, C, D noktalarında birer ağaç bulunan bir bahçe kareli zeminde modellenmiştir. Kareli zemindeki her birim kare sekiz metrekarelik alanı göstermektedir. Bunu daha sonra kullanacağım. A, B, C, D noktalarındaki ağaçların etrafını saran gergin ipin uzunluğu kaç metredir? Şimdi burada şöyle önce birim diyelim. Şunların her birine bir birim diyelim. E, birim olarak bulalım. Daha sonra biz bunu metre cinsinden buluruz. Şimdi bakın burada ipin uzunluğunu bulmak için tek tek şurada Pisagor kullanacağım. Şurası dört birim. Burası dört birim. dört birim diyorum. Burasının uzunluğu dört birim. O halde A B'nin uzunluğu dört kök iki birim. dört kök iki. Peki aynı şekilde şurası iki, iki. Burasının uzunluğu iki kök iki birim. Şurada beş birimlik bir uzunluk var. Burada da beş birimlik uzunluk var. O halde burası beş kök iki birim. Ve son olarak C D uzunluğu da şunla bir birim var. Şurada da iki, dört, altı, yedi birimlik uzunluk var. Pisagor'dan yaptığımızda kırk dokuz artı bir elli. Burası da beş kök iki birim bulunur. Peki biz bunu birim cinsinden önce hesapladığımızda çevre A, B, C, D eşittir. Yani bu ipin uzunluğu soruyor bize. beş kök iki, beş kök iki daha on kök iki, on dört, on altı kök iki birim. on altı kök iki birim olarak. Peki bir birim dediğimiz şey neydi bizim? Yani şuraya bir birim dedik. Peki sekiz metrekare olduğuna göre bir şurası e, bir kenarının uzunluğu iki kök iki metredir. Yani aslında bizim bir birim dediğimiz uzunluk iki kök iki metreye eşit. O halde on altı kök iki birim uzunluğu on altı kök iki çarpı ne yapacak? iki kök iki ile çarptığımızda iki kök iki ile çarptığımızda e, altmış dört metre ipin uzunluğu bulunacaktır diyoruz.
Evet, altıncı sorumuzda arkadaşlar X uzunluğu istenmiş. A B C D dörtgende aslında e, üçgenle alakalı soru. Özel üçgenlerde bildiğimiz yöntemleri kullanacağız. Şunu bir hatırlayalım. D noktasından bir dik çizersem doksan, otuz, burada bir altmış derece açı oluşur. X uzunluğunu bulmak için bir de C noktası D'den pardon B C'yi bir dik çiziyorum. Ve bu arada şurada bir doksan derecemiz var. altmış daha yüz elli, yüz altmış beş daha üç yüz on beş, şuradaki açının ölçüsüne kırk beş derece kalır. Peki bir dik üçgen ve e, açılarını kullanıyorum. Şurası kırk beş derece. Burada doksanın karşısı iki kök altı ise kırk beşin karşısı özel üçgenlerden bildiğimiz gibi iki kök üç santimetre oluyordu. Burada yine doksanın karşısı on iki ise otuzun karşısı altı, altmışın karşısı altı kök üç santimetre. Buradaki iki kök üçten dolayı şuraya da iki kök üç gelir. O halde bizden istenen x uzunluğu sekiz kök üç santimetre bulur. Yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar bir kuralımız vardı. Yine o kuralı hatırlayalım. Kuralımız şuydu. Çevre K L M N, yani ortada oluşan paralel kenarın çevresi büyük dörtgenimizin köşegenler toplamına eşit idi. A C ile B D toplamına eşit idi. Peki burada çevre kalemine kırk iki verilmiş. Ve üç A C eşit dört B D. Şöyle biraz büyütmek istedim. Evet. üç A C dört B D. Yani A C'nin uzunluğuna ben dört X dersem B D uzunluğu üç X olsun. Peki. Şimdi A C uzunluğu dört X. Şurasının toplamı. B D uzunluğu da üç X. Ve bunların toplamı aynı zamanda çevreye eşit olacaktı. Yani o halde yedi X eşittir çevre kalemine kırk iki, X eşittir altı. Bizden istenen A C köşegeninin uzunluğu, A C uzunluğu eşittir dört X, yani dört çarpı altı yirmi dört santimetre olarak elde edelim. sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar A B C D dörtgeninde E F uzunluğu sekiz santimetre verilmiş. Biz e, şunu hemen bir hatırlayalım. Önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bir üçgende çokça kullandığımız bir olay vardı üçgen konusunda. Şunlar birbirine eşit, bunlar birbirine eşitse orta taban dediğimiz bir kavram vardı. Şunun uzunluğu bunun yarısına eşit oluyordu. Bunu hatırlayalım. Peki şimdi B D uzunluğu on iki vermiş. Bakın burada bir şöyle bir hamle yapıyorum. E ile K noktalarını birleştirirsem bu E K uzunluğu şu B D uzunluğunun orta tabanı olur. Ve B D uzunluğu on iki ise, burası on iki ise buranın uzunluğu altı demektir. Ayrıca burada bir doksan var. Şurası da doksan oluyordu. Karşılıklı açılar birbirine eşit oluyordu paralellikten dolayı. O halde bizden istenen F K uzunluğu altı, sekiz, on üçgeninden F K eşittir on santimetre. dokuzuncu soruda Ee, A B C D dörtgeninde şimdi iki tane orta nokta verilmiş. F K uzunluğu sekiz santimetre, E K uzunluğu beş santimetre. Buna göre A C köşegeni sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ortadaki üçgene bakarsak ortadaki üçgende şöyle bir şey var. Çokça kullandığımız bir üçgen bu aslında. beş, sekiz, burası altmış derece. Bunu bir özel üçgen gibi ezberlememize fayda var. Ee, bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir A Y T'de sordu Ö S Y M. beş, sekiz, yedi üçgeni diye bir üçgenimiz var. Bizim üçgenler kitabını incelerseniz üçgenler kitabında da bununla alakalı hem konu anlatımında hem sorularda bol miktarda kullanıldı zaten. Ö S Y M de bu sene sordu bunu. Ama bunu hocam bilmiyorum nereden bulabilirim? Dik çizerek veya kosinüs teoreminden bunu elde edebiliriz. Peki bunu elde ettik. Şurasının uzunluğu yedi santimetre oldu. Buranın uzunluğu yedi santimetre ise A C köşegeni soruluyor bize. A C köşegeni zaten orta taban kavramını hatırlayalım. Orta taban uzunluğu şurası şunun iki katı olacak, yedi ise iki katı on dört santimetre A C köşegeninin uzunluğu bulunur. onuncu soruya baktığımızda burada da genelde birçok arkadaş hemen orta taban gibi görerek e, hataya düşüyorlar. Şimdi orta taban olması için verilen uzunluk noktalar orta nokta olması gerekiyordu ama buraya dikkat ederseniz A K K D'nin iki katı verilmiş. Yani şu uzunluğa A dersin, burası iki A. F C F D'nin iki katı verilmiş. Yani şuna B dersem şurası iki B. Aynı şekilde A E E B'nin iki katı verilmiş. Şuna iki C dediğimizde burası C. Peki burada ne yapacağız? Ee, orta taban yok o zaman. F K uzunluğu dört santimetre verilmiş. Benzerlik kullanacağız burada arkadaşlar. Şimdi F K uzunluğu ile şu A C'nin uzunluğunun oranı benzerlik oranına eşit. Bak burada e, şunla şunun oranı, bununla bunun oranı dört ile A C'nin oranı eşitti. Yani A bölü üç A eşittir dört bölü A C'den. Buradan A C eşittir on iki. Nereden bunu yazdık? D F K üçgeni ile D C A üçgenin benzerliğinden bunu yazdık. Bu bir. A C'yi bulmuş olduk. Diğerinde şöyle farklı bir renkle alalım, karışmasın. Burada da arkadaşlar K E uzunluğu on verilmiş bize. Şurası on santimetre. Biz şurayı bulmak istiyoruz. Burayı bulmak için de yine bir benzerlik kullanacağım. Bu sefer de A K E üçgeni ile A D B üçgeni arasında benzerlik kuracağım. iki A bölü üç A eşittir on bölü D B. Buradan da D B uzunluğu eşittir on beş santimetre bulunmuş olur. Demek ki şu uzunluk on beş santimetre. A C uzunluğu on iki santimetre. Bizden A C artı B D istendiği için yirmi yedi santimetre elde ederiz.
Evet, on birinci soruya baktığımızda arkadaşlar denmiş ki Buse renkli çubuklarla bir A B C D dörtgeni oluşturuyor. A B C doğrusal verilmiş. Aynı renkli çubukların uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre, işin önemli kısmı burası arkadaşlar. Aynı renkli çubuklar birbirine eşitse eğer turuncu boyalı açının ölçüsü sorulmuş. Şimdi şunu biliyoruz o halde biz. İkizkenar üçgenimiz var burada mavi çubuklar eşit olduğu için. yüz seksenden kırk sekizi çıkardığımızda yüz otuz iki, ikiye böldüğümüzde altmış altı. Buradaki açı, buradaki açı altmış altı. Peki şuradaki açıya o zaman doğrusal olduğu için yüz sekseni altmış altıya tamamlamak için yüz on dört derece kalır. Peki yine şu mavi çubuklar birbirine eşit olduğuna göre burada iki ayrı ikizkenar üçgen daha var. Bu ikizkenar üçgenleri de şöyle kullanalım. Şuradaki açının ölçüsünü A dersek burası A. Şu açıya B dersek şuradaki açı B olsun. Ve burada gördüğümüz gibi A B C D dörtgeninde A B C D dörtgeninin dörtgeninde iç açılar toplamı iç açılar toplamı ne yapmalı? üç yüz altmış olmalı. Toplayalım. iki A artı iki B artı yüz on dört eşittir üç yüz altmış olacak. O halde eşittir üç yüz altmış. Buradan iki A artı iki B eşittir iki yüz kırk altı derece. ikiye böldüğümüzde A artı B eşittir yüz yirmi üç derece olarak bulunur. Zaten bizden istenen turuncu boyalı bölge, turuncu boyalı açı A artı B açısı idi. O halde cevap Ceyhan bulur. Ve son olarak on ikinci sorumuza bakalım. A B C ikizkenar dik üçgeni D E boyunca kesilerek A D E C dörtgeni elde ediliyor. O halde bir ikizkenar dik üçgenimiz var. Bunu biz tamamlayalım o zaman. Şunu tamamlayalım, ikizkenar dik üçgeni. Tamamladığımızda bir şey göreceğiz burada arkadaşlar. Şu parçanın uzunluğuna x dersem şu toplam uzunluk şunun toplam uzunluğuna eşit olmalı. Yani burası da x artı altı olmalı. İkizkenar dik üçgen dediği için buraya dikkat edelim. Peki tamamı x artı altı ise burada dört var. Şuraya x artı iki kalmış olur. Yani aslında şu kesilen üçgenin bir kenarı x, bir kenarı x artı iki, hipotenüsün on olduğunu görüyoruz. Ve bu üçgen e, hangi özel üçgene uyuyor? altı sekiz on üçgene uyar. Dikkat ederseniz altı sekiz on üçgeni var burada. Yani şu kenarın uzunluğu altı, burası sekiz diyebiliriz. Peki bizden dörtgenin alanı istenmiş. Dörtgenin alanı bulmanın burada en kolay yolu toplam alandan kesilen alan çıkarmaktır. O halde A B C'nin toplam alanı bulalım. Alan A B C. Şimdi x yerine altı geldiğinde burada da altı vardı bu arada. Şu kenarın toplam uzunluğu on iki yapar. Şurada da dört vardı. Bunun da toplam uzunluğu on iki yaptı.
Peki o halde on iki çarpı on iki bölü iki yani yetmiş iki toplam alanımız. Peki kesilen parçaya bakıyoruz. Kesilen parçanın alanı bu da altı çarpı sekiz bölü iki yani yirmi dört santimetre kare. O halde çıkardığımızda alan A D E C dörtgeni kırk sekizden yirmi dört, pardon yetmiş ikiden yirmi dört çıkarsa kırk sekiz santimetre kare alan bulmuş oluruz.